Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Supercell I D'ye nasıl bağlanılır, ikinci hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Supercell I D'ye geliyoruz. Supercell I D'ye tıklıyoruz. Sonra ayarlara gidiyoruz. Buradan çıkışa onaylaya basıyoruz. Sonra giriş yapmadan oynaya basıyoruz. Evet. Sonra yeni hesap çıkıyor. Ve yeni hesabı da Supercell I D'ye bağlayın. Sonra birbirine geçiş yaparsınız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraları göstereyim mi? Neyse göstereyim. Zaten bunları yapıyorsunuz. Sonra da yine hesap açtığınızda Supercell'e bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bağlamayı unutmayın. Sonra gider hesap. Hesap gitmesin yani. Geçiş yapabilin. Diğer hesaba gittiğinizde bu hesaba gelin. Evet. Şurada bir bitsin. Hadi hadi gel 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 gel. Evet. Bunu da hızlıca yapalım. Evet. Evet. Adınızı koyun. Sonra e, Arda şöyle koyayım. Arda Pro X X R. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, elmasları toplayalım. Bura çok kolay ya. Botlara karşı oynadığında. Geleni yolluyoruz. Evet. Bak, ölme. Çabuk gitsin. Sen de şöyle aradan çık. Şöyle seni de lobiye yollayalım. Evet. Botlar kolay ya. Evet.
Evet. At hadi ultini. Bunu da sana atarım. Evet. Gel şimdi. Evet arkadaşlar. Sonra buraya geldiğinizde Supercell'e bağlayın. Supercell'e bağlayın. Supercell'e de şurada. Tabii hesabın bende hesap olduğu için e, buraya giriş hesap oluştur. Şimdi şimdi kaydoluna basacaksınız. Sonra buraya devam edin yazacaksınız. E-postanızı yazacaksınız. Sonra e-postanıza gelen kodu yazacaksınız. Supercell'e bağlanır. İkinci hesabı açmak için de iki tane Gmail'iniz olması lazım. Evet böyle arkadaşlar. Ben gerçek hesabıma döneyim. üç tane hesabım var. Birisini size çekilişte vereceğim. Diğerini de kasıp sonra çekilişte vereceğim. yüz abone özel çekiliş yapacağım. Evet. Şimdi bir kere oynayalım. Ne oynayalım? Bu kadar arkadaşlar. Evet. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum.